Evet. Yeni seri, yeni versiyon tabut kovan. Şöyle genel olarak göstereyim dış görünüşünü. Ondan sonra iç görünüşüne de bakacağız. Evet, bu yan taraf. Şurada mesela bakın kilitler. İki tane kilit var. Bir tanesi orada, bir tanesi burada. Ayarlı kilit bunlar. Bunlar istediği gibi ayarlanabiliyor. Şuradaki sistemle. Kulplar iki tane yanlarda, bir tane de kapak için kulp var. Arka kısmı aynen bu şekilde. Üç tane büyük menteşeyle destekleniyor. Şu biraz önce gösterdiğim ayarlı kilit sistemi. Kulpun kapağın kulpu yine aynı şekilde. Ve diğer ikinci taraftaki yine kilit sistemi. Bunun şeyine bir bakalım. Ayar nasıl ayarlanıyor? Evet, açtık. Aynen. Evet, bu şekilde istediğiniz gibi tur attırıp ayarlayabiliyorsunuz. O da tamam. Ön tarafta polen tuzağı. Evet. Bakın yağ gibi kayıyor. Gerçekten çok çok güzel. Evet. Uçuş tahtası. Uçuş tahtasına bakıyoruz. Güzel. Kaldıralım. Gayet güzel. Ve eğer polen tuzağında ayarlamak istiyorsa, evet şu anda polen. Bakın şu an polene çok rahatlıkla geçebiliyor. Kapattığımız zaman da sadece bir, evet şu anda normal ballığa geçiyor. Evet, genel görünüş bu. Şimdi